Burada 2 litre köyden gelen sütüm vardı. Biraz kesildi. Onu da atmak istemiyorum kesinlikle. Kardeşim de çok güzel bir peynir yemiştim. Kendi yaptığını söylemişti. Şimdi öyle bir peynir yapacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi gayet yağlı, harika bir süt. Kesinlikle ziyan etmeyeceğiz sevgili dostlarım. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Sizin de eğer böyle kesik sütleriniz varsa sakın ziyan etmeyin. Şimdi kaynadı. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum ve gerekli malzemeyi sadece iki malzemeden oluşan bir peynir yapımı, bir de süt. O kadar, başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Ayarını kısıyorum altına. Şimdi tuz ve sirkeyle buluşturacağım. Bir yemek kaşığı tuz klasik su bardağına alıyorum. 2 litre süt kullandığım için yarısına gelene kadar ekliyorum. Eğer siz 5 litreden yapacaksanız 2 yemek kaşığı tuz ve tam dolu bir bardak sirke kullanabilirsiniz. Benimki 2 litrelik süt, 1 yemek kaşığı tuz ve yarım bardak da sirkeyi şöyle tuz eriyinceye dek biraz karıştırıyorum. Tuz ve sirke karışımını içine ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce şimdi tekrar kesilecek, iyice kesilecek. Şöyle 20 dakika en azından başında durarak ve kaynayıp şöyle karıştıra karıştıra kaynatalım. İyice kesilmesini bekleyelim. Ne kadar çok kesilirse o kadar çok peynir çıkar sevgili dostlarım. Bildiğim kadarıyla peynir altı suyu da, yani bundan çıkan suyu da böbreklere çok iyi geliyormuş. Onu da yine sizler iyice araştırın, ziyan etmeyin. Ben de onu ailemle beraber içerek tüketeceğim. Peynirin suyunu da süzdükten sonra onu da ziyan etmeyeceğim. İstediğim kıvama geldi. Şimdi süzeceğim. Altını kapatıyorum. Sıcak sıcak süzeceğiz. Çok güzel süt gerçekten. Sapsarı yağı da var. Bunu kenara alıyorum. Şimdi güzelce süzeceğim. Köyden gelen sütler hep böyle sarı olduğu için bir tane sürekli bu iş için kullandığım bir temiz tülbentim var. Tülbent şöyle, bu da sarardı. Ne kadar yıkarsam yıkayayım çıkmıyor. Çünkü sütler böyle tam yağlı geldiği için bana bu şekilde. Şimdi hepsini alalım. Tencerenin dibinde güzelce sıyırdım. Şimdi şöyle sıkabildiğim kadar sıkacağım. Şöyle büzüyorum. Sıcağının geçmesini bekliyorum. Biraz sıcağı geçsin. Şöyle biraz suyunu alıyorum güzelce. Şimdi ayrı bir tabağa koyuyorum. Suyunu ziyan etmiyorum.
İyicene sıkıyorum. Üzerine bir kapak basıyorum. Bir ağırlık koyacağım. Güzelce sıkıyorum. Ağırlığı koymadan önce şöyle biraz daha süzüyorum. Süzebildiğim kadar. Şöyle 1 litrelik kavanozu güzelce üzerine oturtuyorum. 2-3 saat kadar bekletiyorum. Suyu çıktıkça süzebilirsiniz. 2 saat geçti, ardından şöyle ara ara suyunu da süzdüm ben. Hiç suyu kalmadı. Hemen açıyorum. Sirkeden dolayı sararmış olabilir. Bir de benim sütüm de çok yağlı olduğu için ondan böyle bu şekilde sarardı. Sevgili dostlarım, eğer sizlerin de varsa peynir yapmışlığınız, mutlaka sizler de yorumlarda tarifini söyleyebilirsiniz. Farklı şeylerde kullananlar oluyor çünkü limonla da yapanlar oluyor. Benim gibi sirkeyle de deneyenler oluyor. Böyle benim 2 kilodan 500 gram kadar, bir kalıp kadar peynirim çıktı. Sizler de yine yorumlarda nasıl yaptığınızı anlatıp bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben de ilk defa yaptım. Çok fazla üstünde böyle baskı kalmasın ki çok sert olur. Çok sert olmasını istemiyorum. 2 saat yeterli gördüğünüz gibi. Tadı gerçekten çok lezzetli. Peyniri muhafaza etmek için peynir altı suyundan kullanacağım. Tamamen soğudu. Bir parça alıyorum. Benim peynirimin tuzuna baktım. Tuzu gayet normal. Biraz daha tuz atacağım sadece. Daha uzun ömürlü olsun diye. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar atıyorum. Karıştırıyorum. Peynirleri şöyle hemen alıyorum içine. Kapağını kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz güzel bir peynir tarifi.